Arkadaşlar, bugün size çatı tipi fan yapmışız. Çatı tipi fanı tanıtacağız. Naf Air Mühendislik olarak. Ustam, şöyle bir gelir misin? Şimdi görmüş olduğunuz çatı tipi fan tamamen bizim kendimiz yapmış olduğumuz bir ürün. Şöyle buralar hava atması için panjur yapılmış sacdan. Üst tarafı tamamen birbirine montalı. Dört taraftan panjurlu bir şey. Üstü tamamen kutu gibi bir şey yapmış sacdan. Şimdi bunun hem çalışması hem de performans açısından size göstermiş olacağız. Bunlar normalde piyasada çoğu firma satar 2-2200 metreküp olarak. Öyle bir şey yok. O metreküpleri bu cihazlar basmaz. Maksimum biz 1500-1600 arası falan atar diye düşünüyoruz. Şimdi bir çalıştırıp hep beraber görmüş olacağız. Şimdi bunu öncelikle bir çevirelim şöyle. Hatta ters çevirsek ne olur acaba? Böyle kalsın. Bir şey olmaz. Şimdi fişi takalım. Bağlantımız zaten hazır. Rıza Usta, bir gelir misin sana zahmet? Ustam burada. Burada bir yükseğimiz var. Hava hızını ölçmek için. Şimdi cihazımızı sıfırlamış olacağız. Buradan hava girişi oluyor. Şöyle. Muhammed Ustam gel. Ekrana bakalım. 8'lerde çalışıyor şu anda. Şöyle bir ölçelim. 10'lara doğru çıkıyor. Tam tersini yapalım. Yine 9'lara çıktı. Bir de buradan ölçelim. Yine 8.7 gibi. Bir de ortadan bir tane alalım. Şimdi bunu bir ölçüm yapalım. Evet, şimdi bir daha konuşalım. Hesap makinesi bulamıyorum ben ya. Bir bakar mısınız? Ha, buldum. Şimdi kanal çapımız 200'lük. 0.200 diyoruz. 20 tire 0.20 bölü çıkan hava hızla ölçüyoruz. 9 diyelim, çarpı 3600. Görünen metreküp 1300 metreküpler. Yani bu cihaz bunun üstüne başka bir hava çekiş sağlanamaz. Ve biz dirsekten ölçmemize rağmen, dirsek olmamış olsaydı burada alacağımız hava 1500 1600 metreküp olarak bir şey olacaktı. Müşterilerimize hayırlı ve uğurlu olsun. Siparişlerinizi bekleriz.